O kadar video çektik ya. Saat olduk artık. Kapatayım şunu. Kızım durdurdun mu şeyi? Evet durdurdum da. Hadi. Hadi kapatayım ya. Tamam. Kapatıyoruz. Ay! Anne ne yapıyorsun? Heh. Ay pardon arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Hayır. Hadi.
<clears throat> Şey. Ne yapıyoruz? İstediğim
Aa, kedimizi çalıyor.
işte bir şeyler yapacağız da.
Hediyemizi çalıyor.
Bir şeyler yapacağız.
Ya hediyemizi çaldı. Ya hediye kutumuzu çaldı ya. Hediye kutumuzu çaldı.
Bir şey yapıyor. Çocuk kendi başına kaçırınıyor.
Kerim, Kerim evladım, eskiden neredesin?
He.
Vallahi
Kaçırınıyor. Bir de öldürünüyor. Annesi de babası da öldürünüyor. <laughs> Ama misafirler bilmiyorlar. O zaman videomuzu çok uzatmadan başlıyoruz. İyi seyirler. Ay hadi kapatarım şunu.
Dynamite'da. Orada deriz. O bize e, yaklaşıyor.
Alalım. Tamam. Yere koyayım.
Yaklaşabilir hale geliyor.
Anne kapatıyorum.
Al.
Kapatsana kızım. Kız kapat. Anne kapattım.
Kerim evladım, ne yapıyorsun öyle yukarılarda?
Anne.
Hocam dur.
Ha.
Hocam
Hadi bir yere gidelim. Tamam dışarıya çıkalım, hava alalım. Hadi. Ama böyle.
Hadi bakayım. Hediyemizi çalmasın.
<clears throat>
Sakın ha.
Hadi bakalım.
Hayır.
Demek öyle aşkım ha? Şimdi siz görürsünüz. Beni atlat, aldattın. Şimdi de geliyorum, bekle beni. Hadi bakalım geldik. Şurada oturalım ya, bekleyelim.
Bu zamanın oyunlarını öğren.
Bir de bebek doğurmuş ya. Görmüş. Görmüş. Uzaklaşsınlar. Hadi bakalım, gel bakalım.
Oyun mu? Nasıl bir oyun?
Şurada oturalım.
Hepiniz yedişer adet taş bulun gelin bakalım.
Hadi bakalım.
De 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 de.
Hadi. Gittiler. Piyo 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 piyo. Aa! Ne yaptın? Sen beni aldattın küçük herif. Seni de öldüreceğim. Lütfen yapma. Lütfen. Yapacağım. Kalk şurada. Gel.
Bu patlama neden oldu anlamadım.
Her şeyi doğru yaptım zannediyorum.
Aa, bırak beni.
Sağ salim gitmek lazım evimize, değil mi ama?
Bırakmayacağım. Sana ne ya? Sana ne? Sus. Sana ne? Sana ne? İşte böyle olur.
Bir şey değilsin öyle değil mi kızım?
Bana karışırsanız böyle olur. Babama
Neler vermişsin öyle?
yaptı yani babama. Orada bir çocuk bu vardı.
Bilmiyorum babacığım. Küheylan ikisini de seviyor. Bir de böyle
Ah, orada bir şey mi geçiyor?
öyle seviyor sanırım.
Kanki ne yapıyorsun?
Hmm.
Bizi oradaki
Çok ilginç.
Yani kolayca maç bitti ya.
abla bizi kilitledi bu ya.
Bakalım okula geç kalma.
Çıkart bizi. Tamam. Çık çık.
Gel gel seni de bırakayım.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Evet, evet. Çok teşekkürler. Çok çok. Hadi buradan kaçmamız gerekmiyor. Gel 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 gel. Anne ve babanı öldürdü mü? Evet. Benim de.
Daha bir saat önce tıka basa doyurdun karnını.
Gelin gelin gelin.
Gören de yük taşıdın da
Geçtim ben buradan. Hadi burada saklanayım.
buraya geldin gene de keyif yapıyor.
Hadi gel gel gel.
Üstüne üstlük yemek de yetiştiremiyor.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ne?
Burada kalmamış değil burada.
Yine mi bitirdin?
Küçük velet nerede? Ha? Küçük velet. Anne ve babasını götüreceğim. Ah, ah. Aşkıma bir ceza vereceğim. Kafasını koyacağım. Ay kafama al. Kafamdaki şeyi aldım. Al, al, al. Düştü. Sırada sende küçük. Bir de elbiselerimi çalıyor. Elbiseleri mutlaka benim evimdedir.
İçeri girdi
Ya da benim evim değil.
Sabahtan
Yuppi. Çok güzelim benim. Be.
miskin Küheylan o yemekleri
Hadi bakalım.
buraya yiyecek bir şeyler
Küçük veletler nerede ya? Küçük veletler nerede? Ah! Küçük veletler nerede? Az kalsın düşüyordum ya. Ah! Ya bu ne biçim ya? Ay yeter. Yeter ya yeter ya. Ah!
Ya hayır, bizim hediyemizi çalmasın.
Ah! Ne oldu ya? Dur bir sen gel buraya. Anne babamız ne olacak? Anne babamız nerede? Kaçayım gel. Orada öyle yok. Anne baba. Anne. Anne baba.
Bana ne? Önemli değil.
Ölmediniz mi? Evet. Anne baba. Çok Uyuyordu. Tamam.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Aha, en iyi anne babasısın.
O lafları söylemeseydin Küheylan.
Hadi bakalım.
Yok. Yok hocam.
Aa, ölmüş çocuk geldi.
Hiç sizi terk eder mi?
Eee. Aa!
Kaçırıldı.
Siktir. Siktir.
Ya da kayboldu.
Aa, siktir.
Bu koca şehirde kime soracağız da nereden bulacağız?
<laughs> Aşkım çöpe attın onu ya. Ha, ne yapıyorsun fıstık? İyiyim kedi. Bizim eve gelsene. Tamam geleyim. Benim de anne babamız galiba ölmedi. Evet evet ölmediler. Kaçındı. Olay kaçmıştır. Olay kaçmayı beceren o hanım şey biliyor. Ya bu benim kendim siktir. Git. Hmm. Annemin ne yaptığını ya. Bismillah, bismillah, bismillah. Ver şunu. Hadi. Siktir hadi. Ne? Ne? Hey. Götünden böyle vurayım. Göt. Ne? Göt dedim. Tamam diye anne hadi gideyim.
Sorduğum hiç kimse Küheylan'ı gör.
Evet, evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Ay dur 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 dur. Bunlar da konuşsun aşkım da konuşsun. Miba. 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 Abone olun ya. Kaçın bizim kanala. Abone olun evet. Evet abone olun.
Küheylan'ın mamaları
Osman Tokat'a abone olmazsanız Osman Tokat'a atarım ha. Aşkım öyle deme ya. Bana ne? Aşkım çöpe sıçsana. Tamam. Ben yapayım.
Ya hani yeni güncelleme geldi?
Hmm.
Yalan.
Kalem.
Ha? Ama bu yemekler, mamalar nasıl geldi buraya?
Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye bye. Bye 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 bye.
Siz Küheylan'ın yerini biliyor musunuz?
Bye bye.